Amca kolay gelsin.
Sağ ol abi.
E ne yapıyorsun elinde ot makinesiyle?
Hoş geldin, sabah geldin. Abi ben burada ot biçtim.
Evet, nerede biçtin otu?
Nerede biçtim? Harman'da.
Evet.
Ya.
Şimdi bıçağını mı e, bil, biliyorsun, ne yapıyorsun?
Biliyorum.
Eski Arman'da bir
Biliyorum, biliyorum.
Evet.
işte.
Biliyorum amca.
Biçtiğin otlar ne oldu?
Otları şey yapıyor bu.
Yakacak.
Un yapıyor ya.
He, komple uyutuyor yani.
Tabii ötüyor.
Anladım. Şey, e, meyvelerin dibindeki otların biçtin.
Evet.
Cevizleri dibinde.
Diken cevizlerin dibi mi?
Hmm.
Ha, yavaştan artık hazırlıyorsunuz değil mi ceviz diplerini?
Abi mecbursun gayrı ağır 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 temizleyeceğiz.
Evet. Amca bu arada eski kilona yavaş yavaş kavuşmuşum.
Yok.
Ee, gene bayağı bir kilo almışsın.
on kilo attık daha.
Geçen hasta olduğunda çok kilo verdiydin.
Ya.
Yok be, ben hiçbir şey
Evet, çok kilo verdiydin.
Abi.
bilemedim. Yanımda devamlı duvarken bilmiyorum.
Oğlum ya çok çok kilo, çok kilo.
Yok bu, bu bunu tutmadı Allah'a şükür. Bu kurtardı.
Evet.
Sadece o sürüyle atlattı yani. Yoksa bana kim bakardı?
Evet.
Ben
Ama gene iyi
Doğru.
sana onun için soruyorum.
almış.
Dünyada en zor ne değil?
Ne en zor şey söyle bakalım.
<laughs> He? Ya söylemeyen ben.
En zor şey ne?
Karı başladan devletle bak.
Söyle. Yok söyle söyle, en zor şey ne?
En zor ne?
Karısızlık.
Karısızlık.
Heh. Karın yoksa bir hiçsin de.
Gittin.
Bittin de.
Artık ırmağa mı atarsın kendini, dereye mi atacaksın, denize mi atacaksın?
Hiç de bir yere atamam.
Gene iyi kötü bir tane olacak, değil mi?
Lan kel kör olsun da.
Evet.
Ama kör olmasın, kör olmasın.
Olsun.
Kör bir şey yaramaz. <laughs> Sağlam olsun.
<laughs> İyi bakalım, hadi kolay gelsin.
<laughs>
Patron burayı da öyle bir dikenlemişler ki.
Hüseyin amca şaka çıkacak değil.
Ee,
O dal kuru yapıştığım.
hangisi?
Yapıştığım.
Bu mu?
Evet.
Salih kırmızısından mı istiyorsun canım?
Kırmızısından istiyorum.
Dur bakalım, bu
O çok güzel olur.
içi kurtlanmış.
Beyazından alabilirsen.
Sarısından mı?
Heh.
O da olur, fark etmez. Hangisine yetişebilirsen.
Bakır tutuver altına.
Yok anne zaten alamıyor.
Cengiz düşme, dikkat et.
Sokon da yaptım bak. Ha şunu at.
Tamam dur. Al. Hanım istedi diye aldım zaten bunu da. Tamam bırak boş ver yeter ya.
Teşekkür ederim. Azıcık olsa yeter.
Aslında ömürdü beden alsaydın ama kurtlu.
Bakın bu kurtlanmış mı? Buna da bir bakayım.
Kontrol et bakayım.
Kurtlu dediğin. Yok mu? Yoktur oğlum, et gibidir bu herif. Allah'a
O siyah çabuk kurtlanıyor. Bu kurtlanmıyor nedense.
o mürdüme. O çabuk kurtlanıyor.
Heh.
Aslında esas erik o. Ama işte ne bileyim ne öyle oluyorsa. Burak'tan mı oluyor? Neden oluyor anlamadım gitti.
Arkadaşlar bakın ne buldum. İt eriği, çakal eriği, gövem eriği. Her şey söylüyorlar buna. Tabii her yerde bu farklıdır. Ee, yalnız bu çok ekşi. Adamın ağzını acayip bir şekilde buruşturur bu. Şöyle birkaç tane alacağım. Şöyle göster. Bak. Bunu böyle leblebi gibi yiyeceksin. Çekirdekli bu.
Lezzetli mi?
Kedi köpekler böyle suya şey yaptığında böyle sirkeleniyor ya.
Çok ekşi. Çok ekşi değil mi?
Onun gibi sirkelendim. Evet. Bu yalnız şeker hastalarına çok iyi geliyormuş. Profesör doktor patron söyledi. Hadi gidelim. <laughs> Böğürtlen toplamakla başladık bu hafta videoya. Doğru mu patron?
Evet, evet.
Evet.
Tam zamanı.
Patron sen hemen cücük toplamışsın bir şeyler.
Oğlum bak.
Bak benimkinde bir avuç var.
He, benim de yarım kilo var.
Aynen.
Ya.
Arkadaşlar böğürtlen var ama çok böyle dağınık dağınık yerlerde var. Ben başka yere giderim dedim. Gene anamın arkasından geldik. Biliyorsunuz patronun arkasından yol çıkar mı? Çıkmaz.
Çıkar.
Çıkmaz.
Bak şöyle şurayı bir göstereyim.
Ben sana buraya gelmeyelim dedim.
Allah rızası için şuraya göstereyim.
Ben sana daha ben sana Domuzcu'ya gidelim dedim. O tarafta daha çok böğürtlen var. O taraflara insan ayağı değmeye.
Dur.
Bunlara insan ayağı da değiyor. Hayvan ayağı da değiyor. Anladın?
İyi tamam da.
Sarhoşu da buraya geliyor.
Alkollüsü de buraya geliyor.
Ayyaşı da buraya geliyor. Her şeye buraya geliyor. Şimdi adam ne yapıyor?
Tamam gelsin. Hoş gelmiş, sabah gelmiş.
Şurada iki fırt çekiyor, böğürtlen yiyor. E biz nereden toplayacağız bu böğürtleni? Ama öbür taraf in geçmez, kervan geçmez.
Oğlum bize yeter. O yanda da var.
Rabbimin unuttuğu bir yer.
O yana köpek.
Gideceğiz orada toplayacağız.
İyi de o yana köpeği oraya getiriyor Cengiz. O yanda kimse yok mu sanıyor? O yanda var.
O yana gene bir tane iki tane gidiyor patron.
İyi de şimdi ufak motorumuz yok.
E
Allah'ın emri arıza yaptı.
tamam.
Şimdi altı yüz milyonluk taksiye.
Evet.
Ben sana o orman elati miyim ben sana oraya?
E tamam ne olmuş?
Olmaz. Yok.
Ya ben zevkime bir milyonu da yakarım şurada.
Kesinlikle. Yok.
Zevk değil mi bu?
Yakman. Vallahi yakman.
Evet arkadaşlar, e, böğürtlen toplamaya başladık.
Yakman.
E, eldiven de giydik şöyle gördüğünüz gibi, ellerimiz şey olmasın diye, kızarmasın diye.
Kızarmasın diye.
Böğürtlen toplamaya devam edeceğiz.
Devam. Hadi. Herkes iş başına.
Şöyle bir de bu böğürtlenler ne olmuş bunlara?
Oğlum çok olmuşlar. Çok çok. Çok olmuşlar. Harbiden çok olmuşlar bak.
Patron ben bunları vallahi toplamam. Bunlar iyi değil bunlar.
Vallahi o yanda bulamazsın böylesini.
He?
O yanda böylesini bulamazsın.
Allah Allah.
Gerçekten bulamazsın.
Yani bu böğürtlenlerin üzerinden sanki
Yok oğlum yok. Yağmur yağdı ya.
yağmur geçince he?
Yağmur yağdı ya.
He.
Ondan sonra bunların rengi değişti oğlum. Baksana maşallah. Üzüm salkımı gibi.
Vallahi hiç bana öyle gelmiyor patron.
Oğlum çünkü senin iş yapmaya koyunun yoksa gelmez. Benim koyunum var bana geliyor. Şuna bak. Buğutlama bak. Aynı vallahi kara üzüm gibi ya. Sen ne öyle olacak bu Cengiz? Bu ne öyle olacak?
Vallahi üç beş tane gördüm şuralarda, gördüğüm alıyorum işte. Sanki gel şöyle bir göz şey yapalım. Bak hepsi şöyle olsa böğürtlenlerin
Yağmurda bozulmuş bunlar. Bunlar çok zorluydu Cengiz be.
hepsi böyle olsa <clears throat> he?
Çok zorluydu bunlar ya. Yağmurda bozulmuş.
Gerçi arkadaşlar bunun toplaması zahmetli de bunun da reçeli de çok güzel oluyor ya. Reçeli, ondan sonra şırası. İçerken diyorsun ki, şimdi böyle toplarken zor geliyor. İçerken de yerken de diyorsun ki keşke biraz daha fazla toplasaydık da bir iki şişe daha fazla yapsaydık diyorsun.
Dikenler tırmalamasın, dikkat et. Bak.
Aynen öyle diyeceksin.
Takıldım.
Hı?
Aynen öyle diyeceksin.
Gerçi şimdi ben toplayamasam bile patronun kunu satın alırım.
<laughs>
Bir pazarlık, bir Ali Cengiz. Tamam. Hadi. Kırmızı başlıklı kız gibi dolaş bununla da.
Elinde sepetinde.
Saniye kolay gelsin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bak canım şurada güzel böğürtlenler var bak. Şu bölgede tam istediğim gibi iri böğürtlen popülasyonu var şurada.
Burada bayağı varmış. Baksana şunların güzelliğine. Kadir böğürtlenli yoğurt yapacak.
Ya Kadir'in böğürtlenli yoğurdundan geçtim. Reçel yapacak kadar bulabilirsek. Kadir de sanki bizim iki yaşında Danino için bağıran çocuk. Baktım geçen otelde şey almış.
Meyveli yoğurt mu?
Ee, otelin sabah kahvaltısında meyveli yoğurt almış.
Meyveli yoğurt evde yapınca çok lezzetli, güzel oluyor. Hem daha sağlıklı.
Aa, bu, buradaki böğürtlenler güzelmiş canım bak.
Evet. Şöyle koyuver.
Evet.
Bak.
Patron! Patron kovayı dolduru.
Bu hızlı o doldurur.
Patron maşallah bayağı toplamışsın ha.
Oğlum ben boyutunu çok çabuk topluyorum hem. Geçen güne bir saatte ben o bakırı doldurdum ağzına kadar.
Ne yaptın o topladığını?
Dolaba koydum.
Dondurucuya mı?
Ha.
Allah Allah.
Vallahi.
Patron senin dondurucu da hazine e, sandığı gibidir ha. Açsın içerisinde yok yoktur şimdi.
Yok yok her şey var da.
He.
<coughs> O böyle ufak geliyor.
Kaç litrelik?
iki yüz.
Hmm.
Çok pişman oldum. Keşke senin geçen aldığın büyüğü yollamayaydım. Onun parasını ödeyeydim.
E çok büyük dedin.
Ama size büyüktü Cengiz o.
Evet.
O size büyüktü yavrum. O kalabalık aileye göre.
Evet arkadaşlar, bundan bir şıra yapacağız bakalım. Nasıl olacak? Lezzetli olacak mı? Olmayacak mı? Hep beraber görmüş olacağız.
Şimdi bir kaynatırsunuz onu.
Biz şimdi böğürtlerimizi toplamaya devam edelim. Akşam oluyor. Ee, bir de bunun kompostusunu yaptığımızda rengi nasıl çıktı, nasıl oldu onu da size bir gösteririz.
Evet.
Bak danaya bak. Danadaki şeye bak bak bak. Nereden doğru kafayı sokmuş. Oğlum bak kafayı aşağı aşağı sokarsın bir daha da çıkartamazsın danayı. Kafayı. Kimi bekliyorsun sen?
Hadi bağır.
Yem mi bekliyorsun? He? Hadi ben seni biraz yemleyeyim. Evet arkadaşlar, böğürtlemden geldik. Ee, canım sen bu hamuru yoğurdun herhalde değil mi biz gitmeden önce?
Böğürtlene gitmeden önce yoğurdum.
Evet, yine güzel bir ekmek yapmışsın.
Mayalanmaya bıraktım. Ev yapımı ekmek.
Ee, bu sefer normal ev fırınında yapmışsın.
Tabii tabii vakit geç olduğu için.
Evet, şöyle bir çiçek ekmeği bir göster, şöyle bir şöyle bir göster.
Çiçek ekmek yaptım. Şöyle.
Of. Evet, çok güzel. Şunlar da parça parça olmuş. O çiçeğin yapraklarını koparmışlar gibi olmuş.
Bunlar hamur art hamur arttığı için bunları da koydum tepsinin kenarına.
Evet.
Beraber pişirdim çiçek ekmekle beraber. beş, altı, yedi tane de bazlama yapıyorum.
Bazlama yaptın.
Evet.
Çok güzel. Şimdi ee, böğürtleni de artık akşam oldu. Yarın sabahleyin
Şimdi geç oldu. Onu sabah kaynatırız.
güzel bir kaynatıp, evet,
Aşağıda kara tenceremizde soğutup beraber içeriz.
mis gibi içeriz. Şundan bir şey kır bakalım, şu uzun olandan. Şu uzun bir tane yapmışsın ya.
Uzun olandan mı?
Ha. Ondan azıcık kır. Canım onu öyle.
<laughs>
Şu az bir şey kır yani. Heh.
Hani seni tıkayacağım bununla yemek isteme diye.
Evet, dur bakalım.
<laughs>
Evet.
Beğendin mi?
Tuzumuzu tam yerinde olmuş. On numara olmuş. Bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ne yapıyorsun babaanne? Kolay gelsin.
Sağ ol yavrum. Teşekkür ederim.
Bu ne?
Oğlum halayın gözleme işi varmış. Uşaklar gözleme istiyorlarmış. Ben de dedim gözleme bak yapıyorum biraz dedim. Beş altı gözleme dedim. Onu da ekmekli unu aldıydım. Öteki undan değil. Bu da yazılmaya zor açtım bunu. Kopu kopu var ya, özü yok hiç unu. Biraz gözleme yapacağız. Siz de yapıyorsunuz.
Biz de reçel miydi anne o?
Kompostu.
Kompostu. Kompostu yapıyormuşuz.
Neden yapıyorsunuz?
Böğürtlenler.
He, iyi, o da güzel olur. Çok güzel oğlum. Gözleme yapalım. Babaannem bir tencerede dolma sardı.
Bir de çay.
Şimdi bir de çay yanına.
Beni olunca çağır babaanne.
Ha?
Beni olunca çağır.
Masayı hazırlayınca da.
Masa hazırlanınca.
O zaman mı sığıran yavrum?
Evet.
Tamam oğlum.
Kadir ben sana mesaj atarım. Mesaj atasıya kadar inme.
Öyle yapalım.
Tamam yavrum, öyle yapalım. Fark etmez oğlum.
Anneanne arkadaşın gözüne bir şeyler olmuş.
Şeyi iyi olmayın yenge. Dediydim ya bir şey açması olmayı dedi adam. Hayır payı yırtılıyor açılmaya.
İyi yine çok yoğurmadım.
Aynen.
Ya. Aklıma geldi. Dedim az yoğuran olmazsa dedim. Maya katıp yeniden yoğurtlayıp da dedim bu ne? Hadi be.
Çok olmuş. Hayır. Atma sakın, ben de atarım.
Ha, birinci gözlemeyi koyduk saca.
Ama çok korkmuş.
Yenge şu tahtayı versene bana.
Senin yengen mi? Oğlum siz ne yapıyorlar? O senin büyüğün mü?
Üstünüzden tüy dökülüyor. Benden uzak durun biraz. Haydi kızım. Haydi yavrum.
Anne
Ben tam kızmamış kızım o be.
Heh.
Kızmamış, kuru biraz. Ateşi gül yerine gel.
Hayır daha yeni kızıyor.
Gene geldi yattı buraya. Anneanne gene gelip yattı.
Şimdi ben onu yatıracağım. Şimdi ben onu geliyor. Öyle şıkır şıkır. Kadir ben gözlemeci başıyım. Eskiden biz bir yaptırmayınca oğlum. kırk elli tane gözlemeyi birden yapıyorduk. Bir senelik. Atıyorduk dolaba. Çıkar çıkar orası ısıt ısıt ye.
kırk elli tane de baş olur.
Oluyordu. Oğlum bu takipçiler geldi bizim arkadaşlar sana elmedin yere. Uyuyor muydun?
Ya ben duydum da misafiriniz mi, takipçi mi bilemedim. Ben uyuyordum zaten.
He.
Sonradan bir araba gördüm evin önünde.
Takipçiler geldi. Sağ olsunlar. Şeftali götürmüşler görük hani.
Ha, bir tane yedim.
Dediğim nasıl ben bakmadım tadına hiç.
Çok güzeldi.
Allah razı olsun. Kaç seneden beri de ya Cengiz abi diye takip ediyorum diye. Aboneyim diye. Hanımı da diyor ki her videolarda de seyrediyorum diye. Ya anne artık yeter, patronu kapat. Biz diziye bakacağız diyormuşlar uşaklar.
Yıldız, bana bir tane tepsi getirsene.
Yok, önce bu bitsin ondan sonra siz diziye bakın diyormuş.
Tepsi. Nerede?
Uşaklara. Anne diyormuş o kız cin kız var bir tane ufacık.
Altında.
Bak bak diyormuş patronun oğluna bak demiş. Hep buzağlar arabaya sokuşturuyorlar diyormuş. <laughs> Öyle de ya. Biz de hep arabayla yolluyoruz.
Yıldız.
Çek onu çek.
Anne şimdi de bu kuş.
Evet. Arkadaşlar topladığımız, gerçi toplayamadığımız diyelim.
<laughs> Fazla bir şey toplayamadık.
Böğürt, evet, toplayamadığımız böğürtlenlerden, gerçi anam bir kova topladı. Ee, bundan dedi bir şey yapın, böğürtlen suyu yapın da içelim dedi. Toplayamadığımız böğürtlenlerin suyunu yaptı yengeniz. Gördüğünüz gibi. Şuna bakın şöyle renge bir bakın renge.
Vallahi simsiyah.
Renge bir bakın. Şöyle sürahisi, şunu şöyle sürahisi bin dolar yapayım yapmayayım mı?
Yapıya.
He?
Yapıya.
Bin dolar.
İnan ki yapıya. Ne dersen.
Doğru söyle.
İçme de yanında yat.
Şu görüntüye bak bak.
Heh.
Sanat eseri gibi değil mi?
Bir de tadına bir bak.
Şöyle.
Lan ne diyeyim oğlum?
Doğru mu?
Müzeye oğlum bu müzeye.
Aynen. Da Vinci'nin tablosu gibi değil mi şöyle?
Ha. Evet.
Bak üstündeki kırmızılığı şöyle renk. Anladın mı?
Ha.
Bak.
Çok güzel bak.
Bin dolara bunu verdim mi yanında şunu da hediye ediyoruz.
Onu da hediye edecek.
Babam da alabilirler mi?
Allah.
Bin doların yanında.
Allah.
Tamam.
K D V'si.
O zaman ne yapıyoruz? Şöyle bir
Buyuruyoruz.
Servise bardaklara doldur.
dolduruyoruz bakalım. Bir dolduralım. Nasıl olacak bir bakalım.
Tavşan kanı mübarek. Bu ne be?
Çok, çok soğuk biraz ya.
Şuna bak, şuna bak.
Bu ne be?
Şuna bak.
Şurup bile olamaz böyle be. Şuna bak ya. Allah aşkına şuna bak.
Kolayı ne yapacaksın anne?
La oğlum. Kolanın içinde yetmiş yedi buçuk şey vardı o. Bunda hiçbir şey yok. Bu doğal.
Kara tencerede kaynadı, odun ateşinde.
Merya'dan topla. Suyu tut, kaynat. Al sana komposto.
Kara tencerede de
Kara tencerede kaynatacaksın, yerde kaynatacaksın.
odun ateşinde.
Odun ateşinde oğlum.
Al bu bak.
Daha güzel.
Şunu da Kadir'e doldur veya.
Şuna bak ya. Hay maşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Fakat çok siyah. Şey gibi olmuş lan.
Böğürtlen böyle olur rengi.
Fakat ya.
Çok koyu.
Oo.
Şuna bak ya.
Şey koyuver Cengiz şöyle.
Allah.
Ben bugün gene toplayamadım Yıldız'a şöyle şurada bakırda.
Ondan ne yapacaksın? Reçel mi komposto mu?
Yok o e, bir şeyin içine koyuyordu. Neye koyuyordu direkt?
Tatlı yapıyormuş.
Ha, tatlı yapıyor ya.
Tatlının içine.
He.
Onda da güzel olur.
Onda çok güzel oluyormuş o. Onu koyuyormuş.
Böğürtlenli yoğurt da yaptık biz. Birkaç kase. Kadir çok sevdi.
Ha.
Soğuk değil mi?
Çok soğuk.
Yani soğuk derken o kadar da soğuk değil. Normal soğuklukta zaten bunu biraz soğuk içecek.
Çok da şey değil, soğuk değil.
Baba. Bunu pilavın yanında böyle kuru fasulye pilav. He?
Tabii onlar iyi.
En çok bulgur pilavının yanında gidiyor bu.
Bulgur pilavının yanında on numara oldu yani.
Evet.
Çok güzel olur. Bir hele kışın soğuk havalarda.
Tabii ya.
Evet.
Bak sıcakta da içiliyor, soğukta da içiliyor bu.
Ya bu komposto her zaman içilen bir şey.
Aynen öyle.
Çünkü bizim soğuk havamız yok. Yazda güneşten ısınıyoruz. Kışında kazandan ısınıyoruz.
Evet.
Soğuk şeyimiz yok.
Şimdi bu sene erikten yaptık.
Her sıcak.
Kirenden yaptık.
Evet. Böğürtlemden
Böğürtlemden yaptık. Şi- şimdi kaldı şeftali.
ne kaldı? Şeftali. Şeftali suyu yapacağız.
Aynen. Şeftali, üzüm.
Şeftali
Ha bak.
Bak.
kompostosu da çok güzel oluyor.
Üzüm.
Kara üzüm.
Ha.
Çilek üzümü.
Evet.
Aynen.
Çilek.
Çilek
Kara üzüm.
Siyah üzümden.
üzümünden.
Buna çilek üzümü diyorlar.
Hı.
Kokulu üzüm.
Aynen.
<laughs> Çilek üzümü, kokulu üzüm.
Kokulu üzüm, kara üzüm, şeftali bunlar kaldı. Bunları da yaptı mı
Evet.
cephanelik hazır. Yani kışa rahat bir şekilde girebiliriz.
Hazırdır. Rahat.
Difrizleri doldurmaya başladınız, değil mi?
Onu başladık bahçemizden
Evet.
Benimki de hiç koyacak yer yok.
getirdiğimiz sebzelerden.
Artık benimki dolu ağzına kadar ek.
Bizimkini dolduruyorsun patron.
Onu doldurmuyorum.
<laughs>
Evet.
Ekmek koyacak yer az bir yer kaldı. Ekmek koymaya şurucuk bir yer.
Difrize.
Ekmek koymaya yer de lazım.
Evet.
Çünkü fırında ekmek pişiriyoruz.
O da lazım.
Bir kısmını dondurucuya koymak lazım.
Yani kışın hazırlıkları hemen hemen böyle tamamlanmış oluyor arkadaşlar.
Bitmek üzere.
Yazın ilkbaharda bir başlıyorsun. Sonbahara doğru. Bunlar artık bitmiş oluyor.
Biraz
Tarhana da başladı, değil mi?
Tarhanaları yaptık bir
Aynen.
tarhanayı yoğurdum ben.
boyunu.
Evet.
Bugün üçüncü günü mü, dördüncü günü mü?
Ha, ben cumartesi günü yoğurduk.
Amca gel.
Afiyet olsun.
Gel gel gel.
Buyur amca.
Ha, ondan sonra e, şimdi şey var ha,
Gel.
Aha.
e, incirler olmaya başlaya.
He, incir reçeli.
İncir reçeli.
O da çok güzel oluyor.
Tabii de onu yapacağız.
Ben biraz daha kompostu yapacağım.
Al.
Senin, senin kediymiş bak, benim oraya bir alıştı.
Amca o bizim değil ya.
Kimin o öyle sevimli bir kedi ki.
Gel ama biz bakıyoruz yani ona.
Ha.
Benim oraya bir geldi, bizim kedinin dolaştı. Gene kaybetti yavruları. Üç tane yavrusu vardı.
Ha bizimkiler de geldi ya.
Evet. Senin oraya geliyorsa bak yani.
Ya bakıyorum zaten onlara, ben mama verdim lan gitmiyor benim kedi bunu.
Aha.
He.
Bak şu bir dalaya.
Çok dalıyor bir tane Allah var, çok dalıyor bunları ya.
Bak. Ya bu da çok sevimli ya.
Ha çok sevdim.
İnsanlara
Ya işte
Çok sevimli.
kaçmıyor ya.
şu şu dalaya Cengiz.
Bu bu amca ev kedisiymiş.
Aha.
Bunu bırakamamışlar herhalde. Çünkü tırnakları falan yok.
Aha, çok çok da güzel.
Biz de bunu yolda bulduk.
Ha.
Geldi hayvanlar ararken benim kucağıma atlayamadı bu.
Ha.
Yolda bulduk çayda.
Aha.
Ben de aldım eve getirdim.
Ya bunu da üç tane ne güzel ya.
Yani sahiplendik ama sahibi kesin büyük ihtimal sahibi olabiliyor yani. Bunun sahibi olabiliyor. Bu yolunu kaybetmiş de olabiliyor.
Hmm.
Belki de.
Ya sahibi çıkarsa gelip alabilirler.
Eğer bu sahibi çıkarsa gelip alabilir yani. Biz de bırakabiliriz.
Tabii.
Hatta bize telefon açarsa
Ha, öyle şey yok.
Ya hatta hanım da bana kızdı.
biz de bırakabiliriz yani.
Sen dedi buna dedi yem veriyorsun. Bak alıştı buraya. İşte gitmiyor buradan. Şimdi bizim yavru ki
Bir gün bir gece kaybettik biz bunu çünkü.
Ha.
yavruları da var ya, bu yavrularını koruyacağım diye tır, tırmaladı onu.
Evet.
Ha.
Bunda tırnak da yok.
Yani,
Şu al amca şeyini.
Şu şey al amca.
Ya otur.
bu
Ee, böğürtlen suyu.
Boyutlar, boyutlar topla bak.
Boğutlar suyu.
ben de şimdi peşimi bırakmaya geliyor ya. Yavrularım belki <clears throat> yollarda bulur diye.
Bak bak bak. Karşı geliyor bak bak.
Ha.
Hayır.
Ya bütün hayvanlar var ya. Kendi şeyinin mıntıkasını benimsiyorlar ya, kıskanıyorlar.
Benimsiyorlar he.
Evet ya.
Bak şimdi bu da yabancı geldi diye kızıyor ona.
Sarı oldu istemiyor.
Nereden geliyor?
<laughs>
Karı diyor burası benim mekan diyor.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Burası benim ekmek kapısı diyor.
Dağdan geldiğinde bağlı koyuyorum ya. Onlar, onlar da haklı. Bak bak bak.
Tabii.
Şuna bak.
Anlamaz ki ama.
Kavga çıkacak aralarında.
Allah'ın Cenab-ı Allah'ın bu da verdiği bir nimet değil mi?
Ta, ta, tav- tavşan kanı gibi değil mi? <laughs> Doğada neler yetişiyor ya.
Yemin ederim ha bak.
Akla hayale gelmiyor.
Evet ya. Şu
İnsan
Ama millet yapmasını biliyor yani.
Tadı da güzel.
Çok güzel.
aklın sırrını ermeye bak, şu doğada yetişen bitkilerden isini aklı sırrı ermeye.
E, yapıp da yani hiç ne? Şuna bakın. Esas yapacaksın.
Harbiden ermeye.
İnsan ilaç alıyor, ilaç kullanıyor biliyor musun?
Ha. Tabii.
Doktor ilaç veriyor.
Evet.
Halbuki bütün bitkilerden oluyor bu
Ha. Ha, bunun,
Tabii.
şeyler.
bunun şeysi de var.
İlaçlar hep bitkilerden oluyor zaten.
Ha.
Eskiden mesela ta mesela çok çok öncelerden, bundan yüz elli iki yüz sene öncesinden mesela insanlar
Ha.
Hem de nasıl?
bu arazilerdeki, topraklardaki yetişen bitkilerden kendilerine ilaç yapıyorlarmış.
Aynen.
Yemek yapıyorlardı, ilaç, her şey.
Yaraların kapanması için, işte baş ağrıları için veya farklı şeyler için.
Ay kendi yöntemleriyle tabii biz diyoruz onu koca karı masallar şeyde diyor ama eski insanlar kendilerini tedavi edebilecek bitkileri biliyorlarmış.
Tabii kendi yöntemleriyle. Evet. Genelde şey de oluyor. E, Osmanlı dizilerinde oluyor ya hani bir tane e, şey gibi, doktor gibi Kadir, ne diyorlardı onlara?
Ha evet. Bak şimdiki çocuklar onlara inanmaya, anlatıyorsun ya.
Dizilerde oluyor ya.
Ha.
Hatırlayamadım şimdi, şifacı mı?
Hayatta inanmıyor. Hele Kadir bizim hiç inanmıyor öyle şeye.
Şifacı, şifacı.
Zaten <laughs>
Şifacıyı getirin. Getirin şifacıyı.
Babaanne bu ama öyle bir şey değil. Aspirin söğüt ağacından yapılıyor mesela zaten.
Tabii.
Yapraklarının aspirin etkisi var.
Bak.
Bak
Söğüt ağacının.
Peki yaprağı yersek etkisi var mı?
ben mesela,
Zaten eskiden öyle yapıyorlar. Çiğniyorlarmış.
ya kaynatıp suyunu içerler ya da ya da çiğneyerek yerler.
Evet. Gördün mü?
ya şimdi babam derdi ki kızım derdi, yılan derdi, öldürdüğünüz zaman derdi, ya ırmağa atın derdi bize, ya söğüt ağacına takın derdi babam.
Ama bizde ya, ben çocukluğumda şunu biliyordum. Yılan öldü, yağmur yağsın diye yılan öldürdüğüm zaman ağaca takın.
Yağmur yağsın derdi.
Ağacı da.
Evet.
İşte işte o yalan.
Aha,
Tabii.
Bak bu da inanmıyor ona.
Türkiye'nin hiçbir yerinde o zaman su
He.
Ben şimdi yılanı
problemi olmazdı.
Ama yarın yağıyor.
Anladın?
öldürdüm, ben yılana öldürdüm, ağaca taktım.
Değil mi? Yarın çünkü yağıyor.
İki günden beri yağmur yağıyor.
O onu bir kere geç babaanne.
Ha.
Bak babaannen ağaca taktığı, öldürdüğü
Ha.
İki günden beri yağmur yağıyor ya.
yılana iki gündür yağmur yağıyor ya.
Bak yağmur yağdı.
Taktım da.
Ama
Evet.
Hakikaten yağıyor yani.
ama ama meteorolojide böyle yağacak diye de yağıyor.
Ha.
Ankara İstanbul'a yağdı. Bak buraya da yılandan yağıyor ya.
Ha. Ha.
Bu bugün yağıcı bir haftadan önce belliydi babaanne.
Lan git.
Sen öldürmeseydin yağacak.
Kandıma beni.
Ha.
Yılandan değil diyorsun yani sen.
Yılandan değil.
Babaannen yılandan de ya. He?
O yılan yere düşene kadar yağmur yağacak ara ara.
Tabii. <laughs> Tabii tabii.
Ağaçtan düşene kadar.
<laughs>
Nasıl, nasıl kurban
Yarın yılanı endireceğim ağaçtan.
E bir hafta
nasıl kurban
Bir hafta yağmur var mı yok mu?
bir hafta <laughs> güneşli gösteriyor. Babaannem de var ya.
zaten artık, artık yağmayacak ya.
Ha.
Bir hafta güneşli gösteriyor babaanne.
Patron sen de çok çakalsın.
Patronun patronun lafı biliyor.
Yarın zaten yirmi sekiz derece gösteriyor. Yağmursuz.
Öyle yirmi yedi dereceydi ama sel
Ana.
Yağmursuzmuş.
aktı bu.
Yağmursuzmuş yarın.
Babaanne sen yılanı indirme, yarın görüşelim. Tamam mı?
Ha.
Fakat sen onu
Tamam, yılan inmezse, yarın yağmur devam ederse
ya yaparsan
Bir kontrol edeyim de hava durumunu bir dakika.
o zaman tezini çürüt tezini çürütüyoruz mu?
Bir hava durumuna bakayım.
Ha.
Neyini iddiaya giriyoruz de?
ha.
Evet.
Ha.
Bir de o var yani.
Geçen de yağmur duası
İnanmıyorduk.
Hurafe e, oncaman dağa tepeye çıkacaklarını adamlar Google'dan baksalardı dedin.
Heh.
Ben de sana Google'dan bak yağmur var mı dedim. Yağmur var baba dedin sen. Demedin mi? Dedin.
Dedin.
Beş dakika sonra yağıyor dedin. O gün sıcaktan yandık be.
Ne oldu?
Damla düşmedi.
O tahmin babaanne arada olabiliyor.
Ee, işte ya yemedi değil mi?
He ya.
Ya eskiden hakikaten yağmur duası çıkarlardı ama
Ha.
Evet.
Öyle değil işte.
böyle yağmur yağmayacağı zaman çıkmazlardı ki.
Diyorduk ya. Ha.
Aynen.
Hava bulutladığı zaman yani bulut gitmesin de yağsın diye. Ya o bulut varken ister istemez yağacak.
Aynen. O umutla gidiyorlardı zaten.
Umut mu? Ha? Bir bulut o var.
Bakıyorsun hava bulutlu.
Ha. Diyorlar ki ya, ya bu bulut inşallah bize yağmur versin diye dua ediyorlar.
Aynen.
Ya o bulut dağılmasın diye.
E o zaman babaanne
Ta yukarı yukarı camiye giderdik yağmur duasına.
su motorunu niye tamir ettirdin? Sulanacak zaman bir tane yılan as ağaca.
Ha.
O zaman yılan her zaman denk gelmez ki.
Yılan her zaman denk gelmeye.
Ee, hep bir bahane.
Bir de o yılanın rengine ve cinsine, uzunluğuna göre de değişiyor Kadir.
Bir de yağmur.
Tabii.
Anladın?
Altın baş.
Altın baş olması lazım.
Parıl parıl kafa.
Biliyor musun? Uşakken ben ne yılan tutardım değil mi?
Vallahi böyle buncaman vardı
Ama
Ama amcam tutuyordu.
boyu.
Çok
Altın baş olacak.
Yılanın. Altın baş ne parlayak havası.
İyi ısırmamışsın diye.
Arkadaşlar çok da güzel olmuş.
Yok.
Oralara gidince dikkat etmek lazım.
hakikat ya.
Leon'un eski Leon'un altındaymış. Ne koymuş o giderken.
Videoya devam.
Oralarda yılan çok.
Şurup gibi. Bak
Bahçede ben de çok.
Şeyler mi
Evet.
hiç.
bu?
Vallahi bak.
E,
Var var.